Kayıt.
Üç dedim ve ben geldim. Merhaba. Bugün mayalı poğaçayla geliyorum karşınıza.
Şefim e, güzel bir şey yaptın ama onu saysaydın ya bir, iki, üç diye.
Sessizlik yaptım.
Ha, sessiz sayın.
Evet.
Ha, anladım. Peki buyurun.
Sessizlik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Bugün sizlere mayalı poğaçayla geliyorum. E, peynirli ve karış, e, kaşarlı karışım olarak. Ondan sonra pufur pufur çok güzel bir e, poğaça olarak karşınızdayız. Malzemeleri sayıyorum hemen. Bir çay bardağı ılık süt, bir tane mayamız, bir tane yumurtamız, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuzumuz, yüz gram yağımız, margarinimiz, göz kararı işte o içe göre iç malzememiz peynir ve kaşarımız var. iki buçuk veya üç su bardağı unumuz var. Yine bu dengeye bağlı arkadaşlar. Şimdi hemen ılık sütümüzle başlıyoruz. Başladık. Sırasıyla hepsini boşaltıyorum ben başkanım.
Şaşkın şefim niye öyle mola vererek konuşuyorsunuz?
Ama senin sorularını bekliyorum.
Ya iyi de o zaman... <laughs> Hayır, şimdi şöyle yapıyorsunuz bakın. Şimdi hepsini boşaltıyorum.
Öyle mi yapıyorum gerçekten ya?
Gördünüz mü arkadaşlar?
Allah Allah.
Ha, niye böyle kesik kesik konuşuyorsunuz?
İnan ki fark, farkında değilim. Gerçekten farkında değilim ya. Öyle mi yapıyorum? Neden acaba?
Ben de bilmiyorum.
Ben de bilemedim şimdi. Ama gerçekten <laughs> farkında değilim yani. İnan ki. Evet. Şunu şu şekilde biraz şöyle karıştırıyoruz. Bak şimdi bölmeyeceğim. <laughs> Şöyle biraz karıştırıyoruz. Anne nasıl oldun? İyi misin?
İyiyim yavrum, iyiyim.
Anneme neden sorular sormuyorsun başkanım?
Anneme soru da soracağım canım. Annem şu an müsait değil. Şu an anne bisküvit yemekle meşgul.
<laughs> Evet.
Ezmekle.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar geçen yapmış olduğumuz kozalak, kozalak mıydı?
Evet kozalak.
Ne o, kozalak tatlısı mıydı?
Evet.
Yoksa pastası mı?
Pastası.
Evet, kozalak tatlısını anneme ikram ettik. Onu yiyor şu an.
Tabii kozalak tatlısını ya da pastasını bilenler bilir. Bilmeyenler de inşallah bizden izleyip yaparlarsa çok lezzetli bir e, tatlı ya da pasta, işte adı her neyse. Ama biraz böyle şey oluyor. E, hani elmalı şeker gibi. Hani böyle biraz sert oluyor.
Evet.
Ama çok lezzetli. Aynı zamanda faydalı ve vitaminli olduğuna inanıyoruz.
Harika bir lezzeti var. Katıldım sana.
Katıl bana.
Katıldım. Ben yavaş yavaş bu arada unumu e, siz konuşurken yavaş yavaş katmaya başladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde. Dediğim gibi unu yavaş yavaş koyun. iki buçuk bardak ama üç de alabilir. Dediğim gibi ununuza göre değişebilir. kırk dakika dinlenen hamurumuzu şimdi hemen şurada bezelere ayıracağız. Gene mi böldüm?
Yok, böyle devam et.
Gene mi böyle yavaş yavaş yaptım? kırk dakika dinlendirdik. Dinlendirdikten sonra şöyle hemen küçük küçük.
Bak, anlatmaya çalıştığım o işte. Hani şefler böyle mi anlatıyor yani mesela anlatırken? Hani mesela e, şöyle anlatıyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kırk dakika dinlendikten sonra ufak ufak parçalara böleceğiz demiyorsunuz da siz şöyle yapıyorsunuz. Evet, kırk dakika dinlendirdik.
Bu kayda çekiyor musun? Ay sen beni öyle yapıyorsun ya.
Şimdi evet böyle, böyle çekiyor mu tabii ki?
Çekiyor mu? Çekiyor mu? Ya ya.
Evet.
Siz inanmayın arkadaşlar. Sakın sakın.
Yo, onları göstereceğim şimdi seyirciye.
Hayır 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 hayır. Yasak yasak yasak. Yavaş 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 yavaş. Şöyle hemen. Hemen şöyle bezelere ayırıyoruz.
Ama yanlış yaptınız şefim.
Arkadaşlar neden?
Şöyle yapmanız lazım.
Ne yapacaktım?
Evet, şimdi bezelere ayırıyoruz deyip o şey kesme işin bitene kadar oradaki konuşmayı oraya yayman lazımdı.
Ayırıyorum. Hiç de değil.
<laughs>
Hiç de değil, hiç de değil. Şöyle hemen hazırlıyorum. Hiç de değil. Yavaş yavaş şöyle. Ben bir de bunun yarısını e, hafif <laughs> zeytinli yapacağım. Hafif ama hafif.
Şimdi hafif zeytinli nasıl bir şey ya?
İşte ağzımdan kaçtı.
Allah'ım yarabbim yani. Hani zeytinin hafifi nasıl oluyor yani?
Hafif değil yani, zeytinli de zeytinli de yapacağım de, demek istedim.
Yani gramı daha mı az gram koyacaksın? Ne demek şimdi hafif zeytin?
Hafif. Bir tanecik için.
O hafif mi oluyor?
Hafif.
İki tane zeytin koyarsanız ağır mı olacak?
Ağır olacak.
Allah Allah.
Şakaydı ya, o ağzım dilim sürüştü.
He, peki tamam. He, yok şakaydı mı dil mi sürçtü?
Dilim dilim sürüştü.
Şaka değildi o zaman.
Dilim sürüşüydü.
Şaka mıydı dil mi sürçtü?
Dilim sürüşüydü.
O zaman şaka değildi.
<laughs> Yok.
<laughs> Peki.
Yok yok. Evet. Bunları böyle hemen yaptık. Bak bu da çok az bir malzemeli gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Bunu yuvarladık anneciğim. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi Bunu hemen önüme alabilir miyim şöyle?
Tabii ki alabilirsiniz.
Tabii ki.
Dükkan sizin şefim.
Heh, şöyle.
Ya şefim usta sizsiniz. Bana niye soruyorsunuz? Ben sadece yönetmeninizi yapıyorum sizin yani.
Evet. Şöyle. Oğlumu çağırabilir miyim yönetmenim? Başka.
Oğlunuz nerede ki?
Oğlum.
Oğlu. Oğlumuz.
Efendim.
Anneniz çağırıyor.
<laughs> Şöyle iç harcımızı koyuyoruz ve
Gelsin mi oğlunuz?
tabii ki yakışıklı oğlum yanıma gelsin. Şöyle şurada, şurada ikinci.
Oğlum çok iyisin maşallah. Çok yakışıklısın.
Maşallah.
Maşallah maşallah. Tıpkı Arzu halasına benzemiş.
Arzu halasına benzemiş.
<laughs> Öyle diyor ya. Tıpkı bana benzemiş diye.
Oğlum şimdi saçlarını düzeltti, makyajını yaptı.
Çünkü evet.
Önlüğünü taktı, sahneye geliyor. Allah kahretsin.
Evet. Evet geliyor ve evet
Aynı ben, babası gibi.
<laughs> Evet, hepinize merhaba.
maşallah subhanallah aynı babası gibi. Evet oğlum, sen de zeytini sevdiğin için şuradan birkaç tane hemen bana yardım edersen sevinirim. İkimizi alıyor mu?
E, ikinizi alıyor canım, ikiniz zayıfsınız ama.
Alıyor mu? Ben, ben şöyle yapacağız oğlum, gel.
Alıyoruz mu? O zaman
Arkadaşlar e, kısa bir mola verdik. Çünkü Onur Bey gelince oğlumuz e, tekrar bir kamera ve ortam düzenlemesi yaptık.
Evet.
E, o yüzden şu an tekrar başladık. Evet, hoş geldiniz Onur Bey.
hoş buldum başkanım.
İyisiniz inşallah.
Allah sağlığınıza duacıyım. Teşekkür ediyorum.
Amin, bizler de, bizler de. Şimdi analı oğlu, ne bunun ismi neydi? Ne poğaçasıydı?
Analıoğlu poğaçası.
<laughs> Onu diyecektim ben de.
<laughs>
<laughs> Analı oğlu poğaça.
Güzel. Evet.
Ama böyle hava atmayın oradan bana analı oğlu. Benim de annem yanımda yani.
Ay baba. Evet.
Akilli olun ya.
<laughs>
Evet. A- aklınızı alırım diyorsun yani.
He. Yani kıdem olarak sizden üstünüz yani.
Evet evet doğru.
Kıdem askerlikte vardı ya Onur, kıdem basar yani.
Evet.
Aynen şey sıracılık, devrecilik.
Aynen öyle. Yani burada sizden kıdem var. Benim de annem burada. Öyle karşılıklı geçin de analı oğlu poğaça yapıyoruz demeyin. Anne,
Yavrum.
Ben zeytinleri şöyle sağa koyayım.
biz de bir gün şey yapalım mı seninle?
Ne?
Şipsi yapalım anne seninle.
Üstünü çizeceğim ama.
Yapalım.
Heh, yapalım mı? Tamam, biz de annemle şipsi yapacağız.
Tamam.
Onun adını analı oğlu şipsi koyacağız.
Tamam.
Peki, buyurun.
Bizim kabulümüzdür.
Peki efendim.
Yani tıklanma rekorları kırarsınız. Yemin ederim. Bence.
Bilmiyorum, bakacağız.
Olur olur.
Peki e, bunların arasına farklı şeyler de konulabilir mi?
Olur.
Mesela zeytin, peynir, başka ne olabilir?
Kıyma da boş da olabilir.
Boş da olabilir.
Mesela e, boş yapıp şöyle bıçakla çizip domates, kaşar, peynir aynen öyle de yap.
Ha, sandviç gibi. Az daha büyütmek lazım o zaman değil mi şeyleri?
Tabii o zaman büyük. Tabii tabii. Daha büyük.
O yuvarlak yuvarlak yaptığınız işlemleri az da büyütmeniz lazım.
Evet.
Biraz
Kesinlikle.
Patates de
daha.
Evet.
konabilir.
Patates konulabilir. Evet.
Bence sen daha yapma yeter.
Ondan yapıyorum zaten.
Ha.
Şundan alıyorum ya.
Şimdi arkadaşlar Onur zeytinli, e, evet
Ben zeytinliğe bayılırım ya.
O yüzden zeytini biraz daha.
ben ben peynirli, Birgül hepsini, Şaşkın Şef hepsini.
<laughs>
Dolayısıyla e, karışık yapıyoruz. Şimdi Onur zeytinliği az gördü herhalde. Diyor ki anne sen yapma artık diyor. <laughs> Ben yapacağım diyor.
Ben hepsini yiyorum. Benim için hiç fark etmiyor.
Peki o malzemeler çok değil mi? Daha yapacak mısınız? Sanki peyniri
Olsun. Ben onu kapaklıyorum. Gene mesela başka bir şeyde değerlendirebilirsiniz.
ha, başka şeyde kullanıyorsunuz yani. Anladım.
Yani fark etmiyor başka bir.
Ama her ölçü veriyorsunuz ya arkadaşlara şefim yani.
Hayır, o göz kararı istediğiniz gibi dedim ya.
İçi göz kararı.
Evet.
Hı hı. Onu o şekilde söyledim.
Ama yine o zaman daha az ayarlamakta fayda var yani.
Başta az da aynen yapabilirsiniz.
Çünkü yani siz uzmansınız.
Evet.
Ee, insanlar size örnek alacak. Böyle bol kesilen olursa şefim.
Diyorsunuz.
E yani tam böyle yetecek kadar. Zeytin tam oldu herhalde.
Zeytin, evet. Onur e, şey yaptığı için bol bol zeytinimiz.
Yok bir teyze vardı, Yozgatlı teyze vardı ya.
Evet.
O da aynı onun gibi oldu yani. Bir hamur hazırladı, bir ordu yetecek kadar kazayla.
Ey maşallah diyorsun. Şunu bir daha yapar mısın?
Yani siz de peyniri maşallah bir ordu yetecek kadar hazırlamışsınız.
Yani. Bir tavana atayım mı? Yapışıyor mu acaba? Şey gibi.
O çiğ köfte de olmuyor muydu?
Evet. Ben de şaka yapmıştım zaten ki ne?
<laughs> Güldük bak.
<laughs> Bak annem bile güldü.
Annem de güldü.
<laughs>
<laughs>
Atayım bir tavana ya. Belki bu da yapışabilir yani.
Olabilir yani. Sonuçta temizleyecek olan ben değilim, siz misiniz?
Ay yok yok.
Ben atayım istersen.
Kalsın. Yok yok yok, hayır hayır. Şöyle zeytinlerin üzerini şöyle çatalla.
Çünkü zeytinleri ben alacağım. Kimseye vermeyeceğim.
<laughs>
Evet.
Şöyle, yok canım. Şöyle. Hem şekil hem de belli olsun diye şöyle. Çünkü bu sefer açıp açıp bakmak zorunda kalıyoruz. Değil mi?
Evet. Şöyle bir bölüyoruz.
Yani oradaki amaç karışmasın diye.
Hem karışmasın
Evet.
Yani çatalla yapabilirsiniz.
hem evet.
Böyle bıçağın ucuyla hafif çizik atabilirsiniz.
Evet.
Ee, sonucunda onların zeytinli olduğunu piştikten sonra anlamak için yapılan bir taktik.
Şu da zeytin.
Taktik. Nasıl bir taktik? Güzel bir taktik.
Peki onun üzerine yumurta sürecek misiniz?
Yağ süreceğim. Zeytinyağı süreceğim.
Ha, yumurta yok.
Yok.
Hani genelde pastanın üzerine sürerler ya yumurtanın sarısını.
Evet. Evet ama bunda zeytinyağı. Zeytinyağı süreceğim.
Tamam.
Zeytin.
Değil.
Poğaçalarımızı yuvarladık. Şimdi çok az bir zeytinyağıyla şu şekilde yağlıyoruz.
Peki zeytinyağı sürmekteki amacınız ne?
Hem parlak olsun diye, kızarsın diye.
Yani yumuşatma falan filan olan faydası var, yoksa size parlak olsun diye mi?
Evet. Parlak olsun diye.
Yoksa ben de bilmiyorum, sürüyorum ama.
<laughs> Hayır, ne alakası var?
<laughs>
Allah Allah ya.
Yani ben ne bileyim işte, bana öyle gösterdiler.
Gülüyorum. Benim de haberim yok. Ya.
Ben de sürüyorum. <laughs> Ben öyle gördüm büyüklerimden.
İşte. Hayır. Evet, ben öyle gördüm büyüklerimden.
Hayır. Evet.
Savaş sen küçükken nasıl cici cici mama çaş diye.
Evet, poğaçaları.
Evet, evet. Ben annemin yapmış olduğu bir poğaça vardı.
Bak bir gün ondan yapayım, evet.
Bundan başka yemezdi.
Evet, bir gün ondan yap.
Evet.
Ben çok severmişim. Ee, adını da Cici Mama Çaş. Yani e, çayla e, annemin yaptığı poğaçaya ben Cici Mama diyormuşum.
Çayla cici mama.
E, çaş, Cici Mama Çaş dermişim.
Cici mama çaş.
Annem de yaparmış bana.
Bir günde ondan yapalım.
Peki. Cici Mama Çaş yapalım.
Evet, cici mama çaş. Ama oraya da öyle yazalım.
Yanına çayını koyalım şöyle anne. Heh.
Evet.
Hı, İnşallah.
Hadi bakalım.
Şimdi bunları yağladık. Yağladıktan sonra şurada e, çok az kekik ve mavi haşhaş var.
Ne haşhaş?
Mavi haşhaş.
Mavi. Hı.
Hı hı. Şöyle üzerine.
Şimdi yine soracağım da bak vallahi bilmiyorum o yüzden yani. Ha, size bulaşmak için.
Ya sormayın.
Ama şimdi mavi haşhaş diyorsunuz. Yani hani özellikle mavi haşhaş dediğiniz zaman bunun özelliği ne yani?
Evet. Güzel görünsün diye, onu güzel görünsün diye.
Mavinin rengi mi mavi, kırmızı, sarı, moru, eflatunu var mı?
Evet, biraz böyle morumsu gibi, koyu renk yani.
Niye mavi derler?
Var, var, var. Açık renk haşhaşlı olduğu için görüntüsü güzel, yani daha güzel oluyor.
İşte aradaki fark ne? Görüntü olarak mı sadece? Yani mavi haşhaşla normal haşhaş ya da neyse işte başka renkler varsa sadece görüntü mü?
Evet. Görüntü olarak. Evet. Var. Görüntü. Su. Görüntü.
Anneciğim tebrik ediyorum. Senin telefonun.
Olsun. Annemin ezanı.
Ezan veriyor.
Poğaçalarımız fırına sürülmeye hazır. Bu şekilde yirmi dakika daha bekletiyoruz ve fırına sürüyoruz arkadaşlar. Poğaçalarımız fırından çıktı. Nefis bir şekilde gördüğünüz gibi e, kaşarlarımız da içinde eridi. Zeytinlerimiz gene içinde. Çaya yanına hazır bekliyorlar bizi.
İçinde kaşar mı var yoksa normal peynir mi var?
Yok demiştim ya, beyaz peynirle kaşar koydum ben.
Karışık yaptınız. Ha, anladım.
Bir kısmına bir kısmına zeytin koydum.
Anladım.
Nar gibi kızardı.
Yok şundan sordum. Şimdi hani eğer kaşar olursa e, bunu sıcak sıcak yemek e, daha güzel olur.
Evet. Evet.
Çünkü kaşar soğuyunca ha, o da lezzetli oluyor ama yani daha şey oluyor ama peynir olduğu zaman e, peynir, beyaz peynir yani kaşar olduğu zaman soğukta yenilebilir yani.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Peynirle karıştırdım ben. Hı. Evet. Evet, soğukta yenilebilir ve afiyetle yenmeye hazır. Çayımızı da demledik.
O zaman bizlere afiyet olsun.
Birazdan yiyeceğiz. Diyoruz.
E, bu pastayı, pasta poğaça, poğaça.
Poğaça.
Bu poğaça yapan e, sevgili dostlarımız olursa onlara da şimdiden afiyet olsun diliyoruz.
Mayalı poğaça. Afiyet olsun diyoruz.
E, ve e, lütfen kanalımıza abone olun. Tüm günleriniz sağlık, sıhhat ve huzur içinde geçmesi dileğiyle ben sözü şefime veriyorum.
İnşallah. İnşallah sağlık, huzur, mutluluk, bereket içinde geçsin günlerimiz. Bugün de bir videomuz bitti ve görüşmek üzere diyorum. Kanalıma mutlaka abone olun diyorum.
Like, like.
<laughs>
<laughs> Anneciğim sen de bir şey demek ister misin buradan seyircilerimize?
Birgül'ün yaptığı her şey çok güzel oluyor. Ben dilerim ki yapsınlar. Aynı Birgül'ün yaptığı gibi yapsınlar.
Evet.
Aynısını yapın sakın içine çalışın.
Elinde lezzeti çok güzel, elinin lezzeti.
Evet.
Teşekkür ediyorum anneciğim. Sağ olun.
Çünkü ustası kim?
Annem.
Sen ve öbür anne.
Evet.
Cahide annem ve Cemile annem. Öyle diyelim.
<laughs> Evet. İkisine de teşekkür ediyorum.
Şimdi Cahide annem, Cemile annem diye bazen konuşuyoruz burada.
Hı.
Şimdi anne deyince anneler karışıyor şimdi. Şimdi sen yokken.
Evet. O yüzden
Dolayısıyla hangi anne diyoruz? O yüzden bazen Cahide anne, Cemile anne isim veriyoruz.
isimleri veriyoruz.
Bundan dolayı veriyoruz.
Evet. Ve olsun.
Biz aslında bitirmiştik ya. Hadi bir daha görüşürüz.
Like diyoruz ve görüşmek üzere diyoruz.
<laughs> Like.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.